Arkadaşlar günaydın. 3. seviye bir kutumuzu açacağız. Daha 2 saat 12 dakika var süresinde olmasına ama paraya kıyacağız. Ekstradan 0.4 GST harcayacağız ve açalım bakalım ne çıkacak. Hoppala ve de cuppala. Open. Open. Hop. Hop. Güm. O iki tane Comfort Gem çıktı. Müthiş. Kârdayız. Kaç GST harcadık? 10 GST harcadık. Ne aldık? Bakalım. Dur, önce şeyimizi göstereyim. Gerçi 3 tane daha vardı elimde. 5 tane o Comfort Gem'imiz oldu. 2 tane Comfort Gem kazandık. Kaç para yapıyor? Onun fiyatına bakalım. Filtre, Comfort, boom. 0.09, 1.18. Neredeyse 0.2 sol. O da solumuz kaçmış, ona bir bakalım. Hadi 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 hadi. Sol 40.85, 40 diyelim. 2'den 8 dolar. O çok iyi. Kar ettik bu sefer. Demek ki 3. seviye kutu kar ettiriyor. Hadi bakalım, devam.